Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'nın Kepez bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede mermer sektöründe faaliyet gösteren Osman Bey ile birlikteyiz. Şimdi Osman Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Osman Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle. Ee, nasılsınız efendim?
Sizleri ve güzel Antalya'yı gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır mermer sektöründesiniz?
Ee, ben Osman, e, MODAMER Mermer'in sahibiyim. Ee, yaklaşık yirmi beş yıldır bu sektörün içindeyim. Ee, Antalya'da bulunmamın sebebi daha önce Konya'daydım. Bu sektörde e, Konya'da yapıyordum. Ondan sonra bazı sebeplerden dolayı Antalya'ya yerleştik. Antalya'da tekrar bu konumda devam ediyoruz şu anda. Ee, işimiz süreci devam ediyor. Burada da işte müşterilerimize yenilikler sunmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar güzel bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. E, yenilikçi bir firmayız. E, ufkumuz geniş. E, isteğe göre özel siparişler yapabiliyoruz.
Firma olarak yenilikçi ruhunuzu birazdan öğreneceğiz ama ilk olarak ben mermerden bahsetmek istiyorum. Mermerin özelliği nedir, nerelerde kullanılır?
E, mermeri e, genelde mutfaklarda, banyo lavabolarında, hastanelerde, kreşlerde, okullarda, efendime söyleyeyim, yani kullanılacak olan her yerde kullanıyoruz. E, mermer bizimki döküm mermer. Döküm mermer olduğu için taş mermerden e, biraz daha esnek ve estetik güzelliği daha fazla olan bir mermer. E, onun için e, elimizden geldiği kadar e, ürünlerimiz e, güzel, e, istediği müşterimizin istediği seçme rengine sahip, e, kullanımı güzel. E, her ölçüye göre zaten yerine göre e, imalatlarımızı yapıyoruz. E, müşterimiz o konuda e, seçim hakkına sahip tabii ki. E, yani onlar e, hayal ettikleri şeyleri bize sunuyorlar. Biz yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Böyle devam ediyoruz.
Aslında mermer hayatımızın her alanında kullanılıyor. Hem evlerimizde hem iş yerlerimizde hem de günlük hayatımızı sürdürürken dışarıda yer aldığımız kurumlarda, kuruluşların tamamında mermeri görebiliyoruz. Siz mermer konusunda kendinize güveniyorsunuz ve özel tasarım da yapabiliyorsunuz. Ölçüleri kendiniz alıyorsunuz. Modelleri burada misafirinizle birlikte seçiyorsunuz.
Aynen.
Peki mermer çeşitlerinden bahsedelim. Sizin elinizdeki mermer döküm mermer olduğunu söylediniz. Döküm mermerin diğer mermere oranla farkları nelerdir?
Ee, bizim mermer e, mermerlerin özellikleri e, bir kere yekpare çıkması. Yani tamamen yekpare çıkması, evyesinin ve süpürgeliklerin tamamen orijinal olması. E, üstündeki mukavemet e, ısıya dayanıklı. Herhangi bir e, limondan, e, böyle kimyevi maddeden kolay kolay etkilenmez. Eskiden e, etkileniyordu. Yalnız şu andaki kimyevi, e, kimyevi laboratuvarlarında bunlar biraz daha gelişti. Daha iyi su, e, kullanım alanları e, kullanılmaya başlandı şimdilik.
E, müşterimiz de gayet memnun e, bu şeyden dolayı, e, gelişmelerden dolayı. Zaten bunu müşterimize de genelde söylüyoruz. E, aydınlatıyoruz, bilgiler veriyoruz. Neyin etkilediğini, neyin etkilemediğini. E, müşterimiz e, bilgi sahibi oluyor. Ondan sonra eğer e, takdiri görüyorsa zaten bizimle çalışmaya karar veriyor o esnada.
Tabii ki mermerin kalitesi de önemli çünkü bunlar bir günlük, iki günlük ya da bir yıllık kullanabileceğimiz ürünler değil. Daha çok ömür boyu kullanmayı hedeflediğimiz ürünler. Peki sizler bu ürünlerin tüm aşamalarını kendiniz mi gerçekleştiriyorsunuz? Çünkü bir ölçü aşaması var, modellerin tabii ki yapılma aşaması var, montaj aşaması var gibi birçok alanı var. Bu aşamaların tamamı sizin elinizden mi gerçekleşiyor?
E, öncelikle şunu şöyle söyleyeyim. E, müşterimizle bu işi anlaştıktan sonra e, gidiyoruz evinde veya e, o bir yerde ölçüsünü alıyoruz bir şekilde. Onu projelendirip atölyemize getiriyoruz. Atölyemizde e, kurulum esnasında e, e, projelendiriliyor. Ondan sonra dökümü gerçekleştiriliyor, temizliği yapılıyor ve montaj süresi de e, yerine montaj yapılmaya gidiyor. E, şimdi şöyle diyeyim, e, küçük bir atölyede başladık biz bu işe. Küçük atölyeden e, başladığımızdan dolayı her gün e, iş kapasitemiz yükselmeye başladı. E, biz de bunu görerekten, yani zaten çalışma azmimiz, biz mesleği sevme aşkımız, mesleği severek yaptığımızdan dolayı işimiz büyüme, büyüyüp gidiyor. Bu arada kendimiz bir karar aldık. İş yerini büyütüp daha güzel ürünler çıkartıp Antalyalılara e, görmedikleri, hayal ettikleri şey ürünleri çıkartıp onları güzel ürünlerinde buluşturmak istiyoruz. Yakında inşallah e, en kısa zamanda yeni yerimizde, yeni vizyonumuzla e, müşterilerimizle buluşacağız.
Hediye her zaman hepimizi mutlu eder. Siz de hediyelerinizle müşterilerinize e, güzel fırsatlar sunuyorsunuz, güzel jestler yapıyorsunuz aslında. E, Önümüzdeki dönemde güzel kampanyalarımız olacağından bahsettik ama şu anda sır gibi sakladığımız için izleyicilerimizle paylaşamayacağız. Ancak e, izleyicilerimize sosyal medya hesaplarımızı paylaşalım ki yakın zamanda sizin kampanyalarınızı sosyal medya üzerinden takip edebilsinler.
Şimdi o e, yeni yapacağımız e, sır gibi sakladığımız ürünleri e, sosyal medyadan zaten bizi e, seyircilerimize bir şekilde e, yani heyecanlandırarak şekilde duyuracağız biz bunu. Hemen ismini vermek istemeyeceğim. E, şöyle biraz e, merak etsinler. Bizim e, Türk halkını biliyorsunuz. E, önce merak eder ne olduğunu. Ondan sonra e, malzemeyi, ürünü görecek. Ondan sonra da zaten e, piyasada halkla buluşturacağız onu. Allah nasip ederse yeni yerimizde, yeni vizyonumuzda o ürün de çıkmış olacak. Sosyal medyada e, zaten müşterilerimiz genelde hani MODAMER e, mermerit olarak, MODAMER akrilik olarak, e, Osman Küçükkuyucu olarak e, WhatsApp'tan, e, Twitter'dan, efendime söyleyeyim e, Instagram'dan e, bize ulaşabilirler. Zaten de görüyorlar, takip ediyorlar bizi. Yenilik yaptığımız zaman zaten e, altına notlarını düşüyorlar bize. E, biz de bizi mutlu ediyor.